Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de lahana dolması yapacağım. 2 tane orta boy soğan, biraz da iri soğan doğradım. Bir su bardağı malzemelerimiz, bir su bardağı sıvı yağ doldurdum. İçine yağımızı kızdırdım, soğanımızı doğradım. Ondan sonra biraz kavruldu soğanımız. İyice kavrulsun arkadaş, böyle öldü biraz. Şimdi yağımızı, suyumuzu da başka bir tencerede sıcak suyumuzu kaynattım. Altını kısayım. Salçamız var arkadaşlar. Salçamız var. Bu kupa bardağımla 3 kupa bardağı da pirincim var. Karabiber, nane ve toz biberim var. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Maydanoz, 3-4 diş de sarımsak doğradım. Bunlar var. Bu burada kavrulurken lahanamızı ayarlayalım arkadaşlar. Lahanamız arkadaşlar bu şekilde. Bu iri yerlerinden keselim bu şekilde. Oralar nasıl olsa sarılmayacağı için buralar sarılmayacak nasıl olsa bu şekilde. Keselim. Burasını ayıralım arkadaşlar, bakın. Ayırdık. Kötü yerleri varsa alalım. Bu orta kısmını da alalım. Burası da sarılmaz. Ortadan keselim arkadaşlar. Ortadan keselim.
Böyle ayırıyorum ben. Bu şekilde ayırıyorum. Sıcak suyumuza koyalım lahanalarımızı. Ayırıp birazını koydum arkadaşlar. Böyle sarılacak yerlerine, sert yerlerine gerek yok. Turşu yaparız. Lahanalı bulgur pilavı yaparız. Kapuska yemeği yaparız. Yaparız da yaparız. Demokraside çareler tükenmez arkadaşlar. Bakın. Bunları da koyayım suyumuza. Kötü yerlerini alalım. Burada bir siyahlık var. Burada da bir siyahlık var. Bu sert yerini alıyorum arkadaşlar. Haşlamaya hiç gerek yok. Aldım sert yerlerini. Bunları da suyumuza bırakalım. Soğanımız bayağı kızardı arkadaşlar. Böyle lezzetli oluyor. Salçamızı koyalım. Siz lahana haşladığımız suya tuz da atabilirsiniz. Benim salçam çok tuzlu olduğu için 3 kaşık salça bıraktım içine. Lahanamız da burada haşlanıyor arkadaşlar. Biraz da su damlatayım. Kettle'ımızı da açmayı unutmuşum, açtım.
Şimdi pirincimizi koyalım. Yıkadım pirincimizi arkadaşlar. Ayıkladım. Yıkadım. Baharatlarımızı koyalım. Biraz nane. Bir çay kaşığı kadar. Bir çay kaşığı kadar toz biber. İsterseniz siz karabiber, toz, pul biber de koyabilirsiniz. Birazcık da karabiberimizi koydum. Yarım çay kaşığı kadar yeterli karabiberimiz. Karıştıralım, kavuralım bir pirincimizi pilav gibi biraz. Biraz su koyalım arkadaşlar, sıcak su. Bir ölçü bardağı kadar olsa yeterli sıcak suyumuz. Çok pişmesini istemiyorum pirincimizin. Bir de pişerken sardıktan sonra tekrar pişireceğimiz için. Şimdi ağzını kapatalım arkadaşlar. Kısalım, ağzını da kapatalım. Böyle biraz suyunu çeksin. Kısalım altında. Maydanozumuzla sarımsağımız burada bekliyor. Altını kapattıktan sonra bunları koyalım içine arkadaşlar. O zaman birlikte bırakırız içine. Pişsin biraz, bir 2-3 dakika. Lahanamızı çevirelim arkadaşlar. Üst tarafa, alt tarafa. Haşlanan yere üst tarafa getirecek şekilde çevirelim. Kızartma aparatımızla bu şekilde döndürelim. Biraz da orası haşlansın. Ondan sonra süzgecimizi alalım. İçimizde bakalım suyunu çekmiş arkadaşlar içimizde. Şimdi bu sarımsaklı maydanozlu karışımımızı koyalım. Altını kapatalım.
Karıştıralım güzelce. Demlenmeye bırakalım lahanamızın haşlama işlemi bitene kadar. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Böyle karıştıralım ve ağzını kapatalım bunu. Lahanamız da haşlansın. Kalan lahanalarımızı da arkadaşlar ayıkladım. Dolabımıza koyacağım. Dolabımıza koyalım. Kalan bu sert kısımlarını. Kapuska ya da bulgur pilavı da çok güzel oluyor arkadaşlar. İnşallah bir gün de bulgur pilavı yaparız birlikte lahanalı. Lahanamız haşlandı arkadaşlar. Bakın. Yumuşadı. Biraz da sıcağıyla yumuşar. Üst üste geleceği için bunu alalım. Ve suyumuza diğer lahanamızdan koyalım. Böyle koyalım. Yumuşuyor zaten biraz sonra. Tek elle video çekince de ortalığı yıktım vallahi. Şimdi yumuşar bu da. Elimizi de yakmayalım. Ağzını kapatalım. Bu da haşlansın. Evet arkadaşlar, sarma işlemimize başladım ben. Biraz sardım bakın. Diğerleri haşlanırken sardım birazını. Şimdi nasıl saracağımızı tarif edeyim. Birlikte yapalım. Bu şekilde kestik. Önemli değil yönü. Böyle de olabilir. Püf noktası var arkadaşlar. Şimdi içimizi bıraktık içine. Doladık. Dolayalım, saralım. Şimdi bunu dağılmaması için şöyle hafif bir sıkalım. Hafif sıktıktan sonra dağılmaz.
Bu sert yerlerinde arkadaşlar isterseniz altına koyun, İsterseniz üzerine koyun, sardıktan sonra altına koyabilirsiniz. Sardığımız lahanaları içine, tenceremizin içine değil de başka bir yere koyup sonra bu kenarları ayırmıştık ama gene de var, altına koyabiliriz tekrar. Bakın bu şekilde dizelim. Hiç dağılmaz arkadaşlar. Böyle bir sıkma yaptıktan sonra dağılmaz. O işlemi yapmazsak dağılır. Bir tane daha saralım birlikte. İster istemez lahanalarımız parçalanıyor. Bir de lahanayı alırken bir turşuluk var, bir de sarmalık var arkadaşlar. Sarmalık diye alırsanız o sert olmuyor. Bakın hiç açılma yapmıyor. Küçücük. Lahananın böyle ortasına çökünce yumuşak oluyor sarmalık. Diğeri haşlanırken ben de bunları zamanımız değerli olduğu için biraz sarayım dedim. Saralım bu şekilde. Birazcık hafif. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Pişirirken de üzerine salçalı su yapabiliriz arkadaşlar. Sıcak salçalı su yapalım üzerine. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz nasıl tercih ederseniz, ama böyle sıkarsanız biraz ayrılmaz, parçalanmaz pişerken de. Bazıları çok güzel. Şurayı bir tane daha yapabiliriz. Böyle küçük küçük de yapabiliriz. Siz tercihinize göre artık nasıl olsa yeniyor. Bakın sarmış oldu. Biraz sıktırınca. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.